Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bitcoin'de güncel fiyatımız şu anda otuz dokuz bin üç yüz kırk beş dolar seviyesinde. dört saatlik bazda grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar otuz dokuz bin iki yüz seksen üç altında iki mum kapanışı gerçekleşmiş. Şu, e, bu kapanışlar gerçekleşirken Bitcoin olumsuzdu. Fakat, e, şu an için bir tepki yükselişiyle birlikte otuz dokuz bin iki yüz seksen üç üzerine atmış. E, potansiyel olarak dört saatlikte baktığımız zaman hedefimizin kırk bin sekiz yüz yetmiş beş dolar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, dört saatlik bazda ancak. Günlük baza bakacak olursak arkadaşlar günlükte Bitcoin bizlere ne söylüyor? Günlükte de arkadaşlar tepkiyi aldım. otuz dokuz bin iki yüz seksen üç üzerinde tutunuyorum. Fakat günlük gün daha bitmedi arkadaşlar. Yani dört saatlik bazda, e, tekrar kırk bin sekiz yüz yetmiş beşi deneye, denemek ister ki bu kesinlikle sizi aldatmasın, piyasa döndü demeyin arkadaşlar. Sonrasında sert hızlı bir geri çekilme yaşanır ve tekrar otuz dokuz bin iki yüz seksen üç altında kapanışı gerçekleştirirse günlük bazda aşırı derecede negatif bir durum var diyebiliriz. Şu anda, e, bir şeyler söylemek için çok erken arkadaşlar. Öncelikle biz Bitcoin'in otuz dokuz bin iki yüz seksen üç üzerinde tutunmasını bekleyeceğiz. Sonrasında gelebilecek retestin boyutundan bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Ancak gün kapanışı eğer bu seviye altında gelirse, e, otuz yedi bin beş yüz seksen üç bizim potansiyel hedefimiz diyebiliriz arkadaşlar. E, ancak gelmezse şu olacaktır. E, tekrar bir retest kırk bin sekiz yüz yetmiş beşe ki kaç gündür denedi, yatay bantta ilerledi arkadaşlar, kırılımı yapamadı. kırk bin sekiz yüz yetmiş beşin kırılımıyla da kırk bir bin beş yüz yetmiş iki burası önemli rol oynuyor arkadaşlar. kırk bir bin beş yüz yetmiş ikiyi kıramazsak tekrar satışı yeriz. E, sizlere sadece bunu bu kadarını söyleyeyim. Günlük bazda, haftalık bazda bakacak olursak arkadaşlar haftalık bazda orta Bollinger'den satışı yediğimizi görüyoruz biz. <laughs> Ve hedefimizin alt Bollinger bandı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Alt Bollinger bandı da haftalıkta otuz altı bin beş yüz yetmiş bir dolar seviyelerine tekabül ediyor. Haftalık bantta da grafiği yani bu şekilde eğer görürsek otuz altı bin beş yüz yetmiş bire kadar geri çekilme beklentimizin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aylık baza bakacak olursak aylık bazda grafik, e, bizlere çok farklı şeyler söylüyor. Şu anda orta Bollinger bandının altında seyrediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört aydır zaten altına iğneyi atıyor. Fakat kapanışları sürekli üzerinde gerçekleştiriyordu. E, şu an için önemli çünkü hareketli ortalama olan aylık Bollinger bandı, orta Bollinger bandı Yükseldi. E, Bitcoin de ha-, haliyle düştü arkadaşlar. Şu anda altında seyrediyor. Aslında aylık kapanış da bizler için önem arz edecek. Ancak e, şu anda yatay seyredebilir. Ay sonuna kadar, ay kapanışa, ay kapanışına kadar. Sonrasında düşüşü gerçekleştirebilir arkadaşlar. Veya da şu durum meydana gelebilir. Buradan tepkiyi alır orta Bollinger'den tekrar bundan önceki üç ayda yaptığı gibi buradan tepkiyi alır. Sonrasında tekrar bir yükseliş gerçekleştirme ihtimali var. Ancak şu anda Bitcoin negatif duruyor ve bu negatiflikle birlikte arkadaşlar belirttiğimiz destek seviyeleri altında kapanışlar gelmesi durumunda ayrıca aylık kapanışında orta Bollinger bandı altında olmasıyla birlikte arkadaşlar geri çekilmedeki hedefimiz bizim doğrudan aylıkta alt Bollinger bandı olacaktır. Şu anda on üç bin sekiz yüz elli dokuz seviyelerinde seyrediyor. Fakat hareketli bir ortalama olduğu için arkadaşlar e, seviyesini bir miktar daha yükseltme potansiyeli var. Ta ki nereye kadar yükseltir? on beş bin, on altı bin dolar seviyelerine kadar. Hadi on dokuz bin altı yüz elli altı seviyesine kadar yükselsin arkadaşlar. Dediğimiz e, olaylar gerçekleşirse Bitcoin'de e, on beş on altı bin dolar seviyelerini görme ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Yatırımları yaparken kesinlikle dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü e, piyasa dediğim gibi geri çekilmeler e, bu şekilde devam eder ve belirttiğimiz destek seviyeleri altında kapanışlar gerçekleştirmeye devam ederse, alçalan dipler yapmaya devam ederse arkadaşlar bu kesinlikle e, Bitcoin'e de yansı, iyi yansımaz, altcoin'lere hiç iyi yansımaz arkadaşlar. E, onun için kademeli alımdan şaşmıyoruz. E, stoplu işlemden şaşmıyoruz. Stoplu işlem sermaye az-, azaltmaya yöneliktir arkadaşlar. Yani sürekli bir randıman alamazsınız ama kademeli işlemden randıman alırsınız arkadaşlar. Kademeli alım yaparak, e, güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Riskinizi azaltırsınız ve her geri çekilmede üzerine koyarak, e, adet sayınızı artırır, maliyetinizi de çok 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 aşağı seviyelere çekebilirsiniz. Onun dışında Bitcoin için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Yükselişlerde takip etmemiz gereken en önemli direnç seviyeleri kırk bin sekiz yüz yetmiş beş ve kırk bir bin beş yüz yetmiş iki. Geri çekilmede de ilk etapta otuz dokuz bin iki yüz seksen üç altında kapanış gelmesiyle birlikte otuz yedi bin beş yüzü takip edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki sonrasında biz tekrar yine Bitcoin ile alakalı teknik analiz videolarını çekeriz. Onun dışında söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.